Brawl Stars geçtiğimiz hafta içerisinde inanılmaz bir gizem paylaştı. Öyle bir gizem ki önümüzdeki güncellemelerle ilgili bize çok önemli sırlar veriyor. Şu anda izlemiş olduğumuz Brawl Talk iki bin yirmi bir yaz sezonunun Brawl Talk'u ne alaka diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu videonun içerisinde paylaşacağım gizemlerden bir tanesi de bu Brawl Talk'la ilgili. Bu videoda önümüzdeki Brawl Talk'la birlikte neler gelebilir ve bize verilen bu büyük gizemin içerisinde neler var bunlara bakacağız. Çünkü bunu direkt olarak Brawl Stars kendisi paylaştı. Ve bu gizem gördüğüm kadarıyla da hiç kimse tarafından fark edilmedi. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Aynı zamanda aşağıdan bir tane like atmayı ve kanala abone olup tüm bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Ve son olarak da marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta içerisinde Brawl Stars T R sayfasından böyle bir Supercell Make yarışması ile ilgili paylaşım yapıldı. Supercell Make nedir? Bir kostüm tasarlama yarışması diye düşünebilirsiniz. Brawl Stars size bir konsept veriyor. İşte atıyorum mesela zaman yolculuğu ya da işte yaza uygun bir kostüm yap falan gibi bir konsept veriyor. O konsepte uygun da kostümler tasarlanıyor. Ve daha sonra bir oylama yapılıyor. İşte birinci olanın kostümü hatta oyunun içerisine ekleniyor. Para ödülleri vesairesi, yani böyle bir tasarım yarışması gibi düşünebiliriz. Bu konunun detayına ben girmeyeceğim. Eğer merak ediyorsanız Brawl Stars T R'nin bu postuna bakabilirsiniz. Hatta bakın burada Hakan Aksu diye bir arkadaşımız var. Kendisi Supercell Make'e daha önceden kostümler falan da tasarladı. Yine onu da takip edebilir ve kendisine de sorabilirsiniz. Benim bu videoda sizlere göstereceğim şey bu postun içerisinde ve özellikle Supercell Make'in son yapmış olduğu kampanyanın içerisinde inanılmaz bazı gizemler var. Ve bu gizemler açık bir şekilde bize önümüzdeki sezonlarla ilgili bilgi veriyor olabilir. Videoya devam etmeden önce Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Yemek Sepeti'nde restoranları listele kısmına tıkladığınız zaman karşınıza lokasyonunuza yakın olan tüm restoranların listesi çıkıyor. Burada sağ üst tarafta bir tane filtre bölümü var ve filtre bölümü içerisinden kendinize uygun istediğiniz minimum paket tutarı, restoranın puan ortalaması ya da benim en çok sevdiğim şuradaki mutfak filtresinden kendinize hangi yemeği söylemek istiyorsanız buradan başlık olarak seçebiliyorsunuz. Mesela işte döner yemek istiyorum dediğiniz zaman karşınıza sadece döner satan restoranlar geliyor. Filtreleri uygulaya bastıktan sonra sizin kriterlerinize uygun olan tüm restoranlar listeleniyor. Aynı zamanda yine bir restoranla ilgili eğer fikir sahibi olmak istiyorsanız o restoranın üstüne tıkladıktan sonra yorumlar bölümüne de bir göz atın. Burada çünkü puan sıralaması var. Alt tarafta da kullanıcı yorumları var. Bunlar da gerçekten çok güzel bilgiler veriyor. Siz de eğer Yemek Sepeti'nden pratik bir şekilde sipariş vermek isterseniz açıklama kısmında Yemek Sepeti'nin bize özel sağladığı linke tıklayabilir ve siparişinizi verebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyelim ve hemen isterseniz videomuza devam edelim. Bu görselin içerisinde dikkat edebileceğimiz bir şeyler var mı diye şöyle baktığımız zaman Emz'in kendisi için bir tane kostüm tasarladığını görüyoruz. Burada çok dikkat çekici bir şey yok ama şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi gene bir Star Park logosu var. Zaten Star Park'la ilgili çok fazla şey var. Birazdan da göstereceğim. Önümüzdeki dönemde muhtemelen Star Park hatta V K B R L ile ilgili bir şeyler tekrar olabilir. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Şöyle yine sağ tarafa doğru bakınca Frank Emz Mortis üçlüsünü görüyoruz. Bad Randoms'ı görüyoruz. We Won't Cooperate isimli o efsane şarkısının posteri var arka tarafta ve burada yine yukarıda da Poco var.
Ve bu görselin içerisinde şu anda hani oyunun içerisinde olmayan, dikkat etmemiz gereken herhangi bir şey yok. Şimdi gelelim esas konumuza. Ekranda görmüş olduğunuz make nokta supercell nokta com sitesine girdiğimiz zaman üst tarafta Campaigns bölümüne tıkladığımız zaman diğer kampanyaları da görüntüleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar size bundan önceki iki tane kampanyayı göstereceğim. Bunlardan bir tanesi Nita'nın Summer Splash, yani yaz sıçraması diyebileceğimiz yazla ilgili bir konsept. Burada bu kostüm kazanmıştı hatırlarsanız. Eğer isterseniz hatta buradan işte bütün detaylarını falan da inceleyebiliyorsunuz ve böyle bir tane kostüm kazanmıştı. Şimdi benim size göstereceğim kısım şu alt tarafta çok çok ilginç bir şey. otuz Nisan tarihinde bunun tamamı bitiyor ve kazananlar açıklanıyor. Kampanyanın açıklamasına bir göz atalım. Çünkü burada çok önemli detaylar var arkadaşlar. Burada işte Nita Summer Splash isimli bu kampanyaya hoş geldiniz. Nita ve yanındaki ayısı işte yüzmeye gitmek istiyor. Nita ve ayısı için bir tane kostüm tasarlayın ve mevcut işte kostümler için isterseniz oy verebilirsiniz falan filan diyor. Ve bunlardan bir tanesi de seçilecek diyor. Şimdi kampanyanın açıklaması ve kampanyanın ismine dikkat edelim arkadaşlar. Nita Summer Splash. Peki bu ne zaman sonlanmış? Hemen en alta geldiğimiz zaman tarihinde görebiliyoruz. otuz Nisan iki bin yirmi bir. Şimdi otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinden hemen sonra gelen Brawl Talk'a bakalım. Ekranda görmüş olduğunuz Brawl Stars Brawl Talk Jurassic Splash, yani yaz dönemi için gelen Brawl Talk ve Supercell Make kampanyasının başlığında olduğu gibi buradaki Brawl Talk'un başlığında da yine Splash kelimesini görmüştük ve bu da aynı o kampanya gibi yaz sezonu, deniz ve kum vesaire orada anlatmış olduğu şeylerle ilgiliydi. Zaten yaz sezonunda böyle bir güncelleme bekliyorduk. Şimdi gelelim sizi daha çok şaşırtacağını düşündüğüm Colette'le ilgili kampanyaya arkadaşlar. Bu aslında şu andaki Supercell Make kampanyasından bir önceki kampanya. Şimdi bunun açıklamasına baktığımız zaman çok daha enteresan şeyler görüyoruz. Buradaki mesajda özetle Colette'in çok güçlü ve gizemli bir saat bulduğundan bahsediliyor. Zaten şu ekranda görmüş olduğunuz, elinde tutmuş olduğu saat bu saat ve bu saatin de bir zamanda yolculuk saati olduğu söyleniyor. Ve Colette'in yeni kostümünü tasarlamak için hangi zamana gideceğiniz tamamen sizin elinizde deniyor. Belki de dinozorların olduğu bir zamana gidebilirsiniz. Ya da bir krallığın içerisindeki bir şövalyenin olduğu bir zamana da gidebilirsiniz. Buradaki iki kelimeye dikkat arkadaşlar. Dinozorlar ve şövalye. Dinozorlardan bahsettiği biraz önce göstermiş olduğum Brawl Talk'un içerisinde biliyorsunuz Buzz karakteri geldi ve Buzz karakteri can kurtaran bir dinozordu. Ama bu kampanyadan hemen sonra gelen Brawl Talk hangisi, ona bir bakalım. Ondan önce bu ne zaman kapanmış arkadaşlar, buna bakalım. yirmi sekiz Temmuz tarihinde kapanmış. Ve yirmi bir Ağustos tarihinde, yani Colette'in Supercell Make kampanyasından hemen sonraki Brawl Talk şu an ekranda görmüş olduğunuz Brawl Talk ve oradaki kampanyanın içerisinde şövalyelerin olduğu bir yere, bir krallığa gidebileceğimiz söyleniyor ve bu Brawl Talk'un içerisinde de bildiğiniz gibi bir şövalye karakter geldi arkadaşlar, eş karakteri. Bu da demek oluyor ki son iki Supercell Make kampanyasının içerisinde bizlerle paylaşılan açıklama sonraki Brawl Talk'larla ilgili bilgiler içeriyordu arkadaşlar. Peki şimdi gelelim son Supercell Make kampanyasında bize neler söylüyor.
Emz en çok beğeniyi alabilmek için popstar olmaya karar verdi diye başlıyor. Yalnız burada popstar yazarken star'ın iki tane R ile yani aynı Star Park gibi yazıldığını da unutmayalım. Ve yine buradaki kampanyanın sol tarafında görmüş olduğumuz logonun da bir Star Park logosu olduğunu aklımızda tutalım. Acaba Emz doksanların pop prensesi olabilir mi? Yani doksanlı yılların pop prensesi, pop şarkı prensesi olabilir mi deniyor. Ya da acaba K-pop mu deniyor? K-pop da Güney Kore'ye özgü bir müzik türü. Artık o bir star ve onun nasıl görüneceğine karar vermek sizin elinizde deniyor. Burada yine star'ı iki tane R ile yazmışlar. Ve daha sonra da işte istediğinize oy verebilirsiniz ve birinci olan oyuna eklenecek. Burada yine star'ı yani yıldızla ilgili bölümü iki R ile yazmışlar. Yani buradaki açıklamanın tamamında star'ı iki R ile yazmışlar. Yani Star Park'la ilgili bir şeyler gelebileceğini söylüyorduk ya, belki de önümüzdeki Brawl Talk Star Park'ı çok yoğun bir şekilde içeren bir Brawl Talk olabilir. Aynı zamanda hatırlarsınız dört on dokuz yani on dokuz Nisan'ı çağrıştıran bir başka görselin içerisinde bir tarih gibi bir şey bulmuştuk. Ve on dokuz dört yani on dokuz Nisan'ı gördükten sonra acaba V K B R L tekrar başlar mı diye de heyecanlanmıştık. Tabii ki şu anda bunların hiçbirisini bilmemiz mümkün değil arkadaşlar ama doksanlı yıllardan bahsediyor burada. Hani doksanlı yıllarla ilgili acaba bir sezon gelecek olabilir mi? Hani Lola bir film yıldızıydı ve Emz'in de burada pop yıldızı olması, acaba sezonun da yine böyle şarkıcı bir karakterin geleceği, belki işte pop yıldızı ya da bir işte sahne sanatçısının geleceği başka bir sezon olabilir mi? Çünkü biliyorsunuz genellikle buradaki kampanyalar o gelecek olan yeni sezona uygun kampanyalar oluyor. Mesela Colette kampanyasında Gladyatör Colette kostümü seçildi. Neden? Çünkü eşin olduğu bir kraliyet sezonu geldi. O yüzden de Gladyatör kraliyet sezonuna uygun bir kostümdü. Aynı şekilde Nita için gelen kostüm de yine yaz temasına uygundu. Çünkü biliyorsunuz seçilen Supercell Make kostümleri biraz önce de gösterdiğim gibi yeni sezonlarla uyumlu kostümler oluyor. Bakalım bekleyeceğiz, göreceğiz ama önceki Supercell Make kampanyalarına baktığımız zaman hep bize burada çok büyük bir gizem vermişler. Bunda da yine aynısının olduğunu tahmin ediyorum. Siz de bu konuyla ilgili görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda Brawl Stars videolarının devamı için aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı ve son olarak marketten kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.